<laughs> Aslında aynen, bayağı eski yani.
Çok eski. Ne oldu?
Lisenin ilk günden başlayabilir miyim ben? Bir dakika.
Evet, evet.
Peki oradan başla o zaman.
Tamam şimdi lisenin ilk günü ben konuşma yapacağım.
Ya çok uzatmayalım ama.
Sesli konuşmalı bir insanım. Kendine güvenelim. Zaten biliyorsunuz hemen böyle bir sinir olurlar.
Biliyoruz.
Yani hani sevilen bir insan olmak zor yani.
<laughs>
Çıktım ben. Evrim'le tanıştık. Dedim bu ne itici bir kız.
Oh!
Ay.
Ya
Ya ben sevmedim yani. İlk başta öyle.
ben de sevmedim açıkçası.
Ağzının orta yerine vursaydın.
Şimdi bak sevdin sen beni öyle deme.
Hayır.
Bir dakika neyse.
Bir dakika sen anlat, hemen ona soracağım. İlk onu gördüğünde ne düşündün?
Ya şimdi bu biraz değişik şeyler giymişti yani okulun ilk günü sonuçta yani lisenin ilk günü böyle.
Diz altı çorabı söylersen seninle konuşmam demişti.
Evet. Kendin söyledin zaten.
<laughs>
Sen onu itici buldun.
Yani biz tanıştık.
Evet, ben de onun için.
Sonra haftada 12-13 saat bir İngilizcemiz var bizim. Ayfer Hoca, onunla buradan sevgiler <laughs> söylüyoruz bu arada.
Evet.
Bizi beraber oturttu. Ay dedim ulan işe bak ya yine böyle yan yanayız falan. Yani grup çalışmaları, İngilizceler, konuşmalar. İşte Evrim şu kelimeyi biliyor musun? Evet biliyorum da sen nasıl bilemedin falan böyle bir tripler. Ondan sonra biz böyle bir beraber oturduk. Ondan sonra dedim ki bir hafta sonra bizi ayırın. Yani ben bu kızla yapamam. Ben bu kızı zaten görmek de istemiyorum.
Ya, nasıl bir nefret.
Biz ayrıldık bir hafta sonra.
Merak etme, cevap hakkın gani gani doğdu.
<laughs> Ben de biliyorum. <laughs> Aynen, aynen.
Yani hangi sırayla cevap
Hayır.
Çok üstüme geldi.
vereceğini düşüneceğim.
Ama en büyük aşk nefretle başlar. Şimdi oradan giriyorum ben. Sonra biz ayrıldık. Böyle bir bakışmalar. Evrim teneffüse çıkalım mı beraber? <laughs> İşte Evrim çikolata yiyelim mi? Evrim diyor ki 12'de benimle beraber kantinde buluşur musun? Böyle bir yakınlaşmaya başladık. Küçük aşk belirtileri. Ondan sonra hoca tekrar bizi oturtturdu. O gün bugündür yani işte 8 sene bitti. Çok da seviyorum.
Evet.
Çok zıtız ama çok seviyorum.
Evet.
Harika.
<laughs>
Çok da eğlenceli anlattın. Senin söylemek istediğin bir detay var mı?
Ya neyse sonunda topladığı için yani.
Sonda topladığı için bir şey
<laughs> Evet. <laughs>
Biraz şey yaptım,
söylemeye
Affediyorum.
toparladım.
<laughs> bir şeye gerek yok diyorsun.
Aynen.
Ne kazanmak istiyorsunuz?
Amerika.
Evet, Amerika gezisi. Aslında biz Hawaii tatili için şey yapmıştık ama sonra <laughs> değişmiş ödüller. Biz
Ama güzel.
Evet, zaman zaman değişiyor
Amerika'ya döndük. Evet.
Yine de bize uyar dedik.
seyahatler.
Amerika'da
Ha
Evet, Amerika'da
iyidir.
gene de bize uyar.
iyidir.
Peki yarışmamızın kurallarından birazcık bahsedeyim size.
Evet.
Burada soruları soruyorum. İlk soru mesela 10 saniye kazandırıyor. Sonra 20, 30, 40, 50 gittikçe artıyor. Kazandığınız zamanı da aşağıda ödülleri toplamakta kullanıyorsunuz. Beşinci soru baraj sorusu. 10. soru hepsi senin sorusu. Onu bildiğiniz zaman her şeyi alabiliyorsunuz.
İnşallah yapacağız.
Beşinci soruyu bildiğiniz anda da ondan sonra her soru aralığında size tamam mı devam mı diye soruyor.
Tamam.
Tamamdır.
Ha tamam mı diyorsunuz? Tamam diyorlar.
Tamam diyoruz.
<laughs>
Çok teşekkürler, sizinle yarışmak çok keyifliydi.
Sizinle tanışmak gerçekten çok önemliydi.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Kazandığınız ödülleri şimdi mi götüreceksiniz yoksa burada mı yersiniz?
<laughs> Valla şimdi olursa daha iyi olur yani.
Aynen, şimdi olsa daha hoş olur.
İki tane de joker hakkınız var. Bir tanesi soru değiştirme jokeri, bir tanesi yer değiştirme jokeri. Bir soru için yer değiştiriyorsunuz ya da yeni bir soru geliyor, şıklar aynı kalıyor. Yeni sorunun cevabı şıklardan her biri olabilir. Yani ilk soru bir ipucu değildir.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Saatiniz var mı?
Yok.
Yok.
Bu arada bizim birbirimizin üzerindeki takılar birbirimize hediyemiz.
Bu arada.
Uğur şans
Evet, Uğur getirsin diye.
Öyle mi?
getirsin.
Evet,
Onunkiler seninki, seninkiler
Evet.
evet,
onun hediyesi.
Takım örnek.
Uğur getirsin diye, evet.
Yani öyle bir dipnot.
Değiştik böyle. Evet.
Peki.
<laughs>
Güzel bir detaydı.
Uğur getirmez.
Alıyoruz seni aşağı. Kapanmadan kazan başlıyor. Birbirinize bir şans dileyin.
Ay, aynen. Ya, sakin olalım.
Önemli olan sensin.
Aynen, biz buraya eğlenmeye geldik, tamam mı?
Dikkat et. Kesinlikle sana güveniyorum.
Aynen.
Eğlenmeye geldik. Önemli olan sensin.
Evet.
Önemli olan o.
<laughs>
Laflarıyla uğurladın onu.
<laughs>
Ve başlamaya hazırız.
Başlamaya hazırız, evet. <laughs> Gelsin.
İlk soru gelsin mi?
<laughs>
Hadi bakalım 10 saniyelik ilk soru. Ya tutarsa sözüyle hatırlanan tarihi karakter hangisidir? Keloğlan, Nasrettin Hoca, Gülşen, Harun Reşit.
Ben bu konuda bir bilgim var, cevabım var. Hatta göle maya çalmaktan gelen bir fıkra olması lazım. Onun üzerine Nasrettin Hoca'nın ya tutarsa adlı bir söz olduğunu hatırlıyorum. Gülşen'in de çok güzel bir çeldirici şık olduğunu görüyorum. Güzel bir cevap.
Neden Gülşen Çeldirici Şık?
Çünkü ya tutarsa diye çok güzel bir şarkısı var.
Nasıl bir şey o?
İşte ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutar da aşk.
Melodisiyle söyle.
Şimdi sesim kötü, yayından kaldırılır.
Niye sesi çok güzel geliyor?
<laughs> Söyleyemem ama yani işte ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutar da aşk el verirse diye bir şarkı. O da artık Nasrettin Hoca'dan çalmış olabilir, bilmiyorum. Ben cevabımı Nasrettin Hoca olarak vermek istiyorum.
Nasrettin Hoca cevabını kabul edelim mi?
Lütfen.
Peki. Evrim, eğer cevap doğruysa içeride 10 saniye vaktin olacak.
Evet.
Hazır mısın buna?
Evet, şu an hazırım sanırım.
Ne yapacaksın?
Ya işte ilk elektronik eşyalara yoğunlaşalım dedik. Oradan başlayacağım.
En başta elektronik eşyalara yoğunlaşacaksın.
Evet.
Evet, bazı ihtiyaçlarım var, onları söyledim.
Öyle mi? Ne mesela?
Yani aslında laptopum bozuldu, tabletim var ama tableti onu alabiliriz.
Tablet.
Piyanoyu çok istiyorum ama yani bizim bir keman anımız var, onu da sonra paylaşırım isterseniz.
Piyanoyu şimdi 10 saniyede yapamam yani.
Kemanda birkaç tecrübesizlik ve kötü anlarımız var. O yüzden piyanoda mutluluğu yaşamak istiyorum biraz. Bakalım, küçükken bir piyano çalma anım olmuştu. Devam ettirmeyi düşünüyorum ama bakalım.
Peki.
<laughs>
Sen bize Nasrettin Hoca cevabını verdin.
Evet.
Bakalım cevap doğru mu? Doğru cevap.
Evrim koş! Evrim! Evrim sağda! Evrim sağda! Evrim burada! Evrim burada!
Ya bir dakika, şu anda hiçbir şey göremiyorum.
Hiç beni dinlemiyorsun. Evrim koş! Evrim koş! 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 Evrim koş! Evrim koş!
Tamam, koş.
Tamam,
Tamam ya. Aldı çıktı işte.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ona buradaki laptop diyorum.
Ne söyleyeceğim?
Oradaki niye piyano?
Ne farkı var? Onun modelini mi beğenmedin?
Yok, ben oradakini görmedim.
Ya
Hatun benden daha ki gözleri.
Ha, sen
<laughs>
ben son anda gördüm onları.
buradakini gördün.
Evet, bana bakış atmadın. Evrimcim, bana bakış at aşkım, ben sana daha güzel şeyler söyleyeceğim.
Ya 10 saniye.
Çünkü ben onu neden daha uzağa yönlendirmek istemedim? Çok uzağa gitti ama Evrim çok atletik bir kızdır. Çok sportiftir.
Aynen.
Ben ona çok güveniyorum. O yüzden yapar.
Peki bakalım daha iyi olan dizüstü bilgisayarı mı çıkarmış yoksa biraz daha kötü
Ay.
Hiç fark etmez, hiç fark
olan dizüstü bilgisayarı mı
Aynen.
etmez.
Ona bakamadım, kusura bakmayın.
çıkarmış? Şimdi söyleyeceğim sana. Ama arada bir de akıllı telefon çıkardı, onu gördün mü?
Onu son anda gördüm.
Aa, ya.
Bu kız gerçekten işini biliyor. Bu kız işini biliyor.
Bir de dizüstü bilgisayar.
Toplam değeri 2929 lira. İyi olan dizüstü bilgisayarı çıkarmış.
Oo.
Ya gerçekten ne diyeyim ya?
Oo, süper.
Ne diyeceğimi bilemiyorum yani. İlk soruda bu kadar fazla şey yapmasını gerçekten beklemiyordum.
Şahane başlangıç.
Yani ben boşuna seçmedim. O hafta yapabilecek bir insan.
Evet.
Atikliğine güveniyorum. Buz pateni de yapar bu arada.
Ben de senin bilgine güveniyorum.
<laughs> Canımsın.
Evet. <laughs>
Harika o zaman.
Gayet güzel. Ben devam edelim.
Devam edelim mi?
Yani
İkinci soru geliyor.
<laughs>
Bir kişinin ya da bir takımın hayranları için kullanılan yabancı kökenli kelime hangisidir? Fan, hav, puk, pink.
Pink benim bildiğim kadarıyla İngilizce'de pembe demektir. Onun dışında çok sevdiğim bir şarkıcıdır. Başka bir yorum bilemiyorum şu anda onunla ilgili. Puk da telefonlarımızdaki pin kodundan sonra gelen koddur. Yani onunla ilgili bilgim de bu kadar. Hav, köpeciklerimizin çıkardığı minik sesler.
Hı.
Fan demek istiyorum. Fan club, benim de üye olduğum fan club'lar vardır. Sizin de fan club'ınızı açarsak çok güzel bir şekilde üye olabilirim. Neden olmasın?
Açarsınız bir gün siz açın.
Yani güzel ödüllerle çıkarsak neden olmasın?
Zaten var çeşitli sosyal ortamlarda da.
<laughs> Evet, var, var, var. Ben fan demek istiyorum. Yani cevaplar içinde bana en yakın gelen fan.
Fan cevabını kabul edelim mi?
Lütfen.
Peki.
Evrim ne düşünüyor?
Evrim, söyle.
<laughs> Ne düşünüyorsun cevabım hakkında?
bence doğru olduğunu düşünüyorum. Ya şimdi sen bana şimdi şimdi sana odaklanacağım, tamam mı? Sen bana yapmam gerektiğini söyle.
Oyunu başlatacak değil mi?
Evet.
Ha, bir de sağda solda dönerken zaten konuşmuştuk daha önceden, dönerken bir şey varsa onlara söyle, bu sefer dinleyeceğim seni.
Hı hı. Tamam, hiç önemli değil. Sen yukarıya planladığımız gibi arabayı yukarı bırakıp gelsen bizim için önemli olan odur.
Ama göz teması kurmayabilirim seninle. Tamam, yukarı bırakıp geleceğim.
Tamam.
Tamam, sağda solda bir şey varsa söyle.
Evet. Tamam.
Hangi oyunu başlatacaksın?
Bavul oyununu başlatacağım Amerika seyahatimiz için.
Hı hı. Bavul oyununu başlatacaksın. Kolay gelsin, kapanmadan kazan.
Sağ olun.
Rampaya dizili olan bavulları yukarıdan aşağı doğru sırasıyla bagaj arabasına yerleştirmeniz gerekiyor. Ödülü kazanmanız için topladığınız bavulların tamamını bagaj arabasının üzerinde kapıdan dışarıya çıkartmalısınız. Unutmamanız gereken durumsa bagaj arabasının yalnızca iki tekerleğinin olduğu. Sen bize fan cevabını verdin.
Evet.
Bakalım doğru cevap mı?
İnşallah.
O kadar laf ettin, eledin.
Ben de çok heyecanlı bir tipim. Böyle gözlerimi kapayabilirim hatta.
Üyeliğim var dedin.
Yani vardır birkaç sevdiğim insanlar var. <laughs>
Doğru cevap.
Evrim süpersin. Evrim hadi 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 başla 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 yukarıya. Evrim yukarıya ama bırakıp geliyorsun, tamam mı? Arabayı bırakıyorsun yukarıya.
Ah, bir dakika.
Evrim hadi hadi süpersin. Bırak gel bırak gel. Tamam çık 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 çık. Evrim çık, süre çok geçti. Evrim çık hadi çık çık çık.
Hayır hayır, geçme.
Süpersin çık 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 tamam Çık Evrim çık, Evrim çık çık çık. Hayatım çık hadi boş ver çık çık çık.
Ya.
Evrim çık, Evrim çık.
Ah. Elini uzattı bir şeylere.
Bu ne ya?
Aslında zamanını iyi kolladı ama alamadı hiçbirini.
Çok saçma. Yani ben ona kutulara odaklanma sürekli olarak söylüyorum. Hani kutulara odaklanma, kutuları boş ver. Çünkü kutular çok çeldirici duruyor ve çıkışta böyle geri gidenler oluyor.
Aha. Aha.
Kafamı karıştırdım. <laughs> Evet.
Kafası karıştı ama çok güzeldi. Süperdi. Amacımızı da yaptın. Şimdi süremiz daha fazla artacağı için biraz daha yavaş ol. Çünkü ayağını falan sakatlama orada.
Kaç evet sakatladım zaten sanırım.
<laughs>
<laughs>
Evet, arabayı yukarıya iterken kenara takıldı ve bacağını
Evet.
Evet maalesef.
vurdu galiba.
Neyse.
Tam ucu ucuna çıktı değil mi ya?
İyi misin Evrim?
<laughs> İyiyim sanırım.
Sen lazımsın Evrim, yapma.
<laughs> Tamam.
Bir şey çıkardı ama sanki ya.
Çıkardı.
Bir şey gördüm orada.
Bir de kaç saniye kaldığını bilmek istiyorum.
Daha çok şey çıkarmaya çalıştı ama
Ben engelledim aslında değil mi? Dur çıkarma dedim.
değil mi? Çık boş ver çık dedik dedin. O almaya aslında uzandı ama bir türlü kavrayamadı.
Dur çık boş verdin. <laughs> Evet.
İçeriden bir tane şey çıkardı. Salata kurutucusu. Değeri 19 lira.
Tamam, gayet güzel. <laughs>
Toplam ödül değeriniz de 2948 lira.
Gayet güzel. 20 saniye, 10 saniye çok güzel. Temiz.
Üçüncü soruya geldik.
Ah.
Temiz temiz jokerlerimiz hala aktif.
Evet.
Hazır mısın?
Yani biraz heyecanlıyım, hazırım. <laughs> Evet, biraz heyecanlanıyorum.
Heyecanlanmaya başladım.
Biraz bavul oyununa yaklaştıkça, Amerika'yı hayal ettikçe biraz heyecan alıyor.
Olacak olacak.
Neyse, hazır.
Geliyor sorumuz.
Gelsin. <laughs>
Hangisi geldiğinde kendisini fark etmemiş gibi yapmak bir işe yaramaz? Hasım, komşu, ecel, alacaklı.
Alacaklı da kendisini fark etmemiş gibi yapmak bir işe yaramaz. Ama bu soru gerçekten beni çok çeldirdi şu anda. Yani aslında ecel geldiğinde kendisini fark etmemiş gibi yapmak bir işe yaramaz. Ama komşuda da böyle bir şey vardır. Ama fark etmemiş gibi yaparız. Böyle kapının arkasında dururuz. Zili çalsa da böyle sessiz davranırız. Bir işe yarar.
O saklanmak.
Saklanmak ama kendisini fark etmemiş gibi yapmak da bir işe yaramış oluyor. Hangisi geldiğinde, ecel geldiğinde kendisini fark... Yanlış bir yorum yapıyorum herhalde. Ben hani mecazi anlam olarak düşündüğüm zaman yani komşuda da alacaklıda da fark etmemiş gibi yapsan da bir işe yaramaz. O geldiği için alacağını alır, komşu da girer yani çayını içer. Ben ecel demek istiyorum ya. Yani ecel demek istiyorum ben.
Ecel cevabını kabul edelim mi?
Lütfen.
Evrim, eğer cevap doğruysa içeride 30 saniye vaktin olacak.
Bavulların hepsini koymayı düşünüyorum üst üste.
Evet,
Hepsini koymayı düşünüyorsun.
Aşağı kadar indireceğim, evet. Ya aşağı kadar indireceğim umarım.
bavulları sırtla gel.
Tamam, dikkatli ol, kapanmadan kazan.
<laughs> Tamam.
Sen bize Ecel cevabını verdin. Bakalım cevap doğru mu?
Ya bakamayacağım. Bakamayabilir miyim?
Bakamayabilirsin.
Bakmak istemiyorum.
Ama bakmadığın sürece açmayacağız.
Ama bakmayacağım.
Sen baktığında açacağız.
<laughs> Siz bana göz kırpsanız.
Bak bakalım, açılmıyor ki bakmayınca sen.
Ay niye açılmıyor?
Açılmıyor. Bir bak.
Evrim.
<laughs> Sakin ol.
Bir bak, açıldı. Ecel doğru cevap.
Evrim koş! Evrim koş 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 koş, süpersin. Süper. Evrim gri bavuldan üst üste yatay olarak yapıyorsun hayatım. Hadi süpersin, 30 saniye.
Yatay mı?
3 tane bavul yap çık.
Tamam, yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Süpersin süpersin. Kırmızı bavulu koy.
Ama bir dakika.
Bir tane daha koydu.
Evrim üstüne koy.
Dur.
Evrim bir tane daha yap. Bir tane daha yap.
Ya yap.
Gri üstüne koy.
Kaç süre, süre, süre.
Tamam.
Bence bunu burada bırakıyorum.
Tamam çık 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 çık. Evrim çık. Hadi. Kapıdan da al. Tost makinesi de al. Hadi buradan çık.
Ne alayım?
Buradan çık.
Ne hayır.
Evrim Evrim.
Evrim!
Evrim.
Evrim koş! Ah, çıkmayı başardı.
Ya biliyorsun.
Ya hayır mı?
Bir şeyler de bak, telefonu çıkardı galiba, ahizesi dışarıda kaldı falan.
Yani ev telefonu kullanmıyoruz. Kapattırdın ya yavrucuğum, niye uğraşıyorsun?
Kolumu alabilirim.
Niye aldı o zaman?
Şimdi biz lisede, hemen şunu açıklayayım.
Açık kalsın istiyor galiba.
Biz lisede çok telefon konuşturuyorduk. Canım babası, Evrim babasını çok severim ben buradan. Kapattırdı telefonu.
Aynen, telefonu bizim için
Günde 7 saat.
O bu arada onu açalım mı bu arada?
almıştım ama ayaklarıma dolandı.
Yani bu bir mesaj da olabilir Hamza amca. Lütfen izin ver, tekrar konuşalım.
Bu da telefonun bir şeyi herhalde.
Lütfen. Cep telefonları çok yazıyor.
Of.
Yani
Telefonun bir kısmını çıkardı, bir kısmı dışarıda kaldı.
Telefon.
Onu kesmek zorundayız.
kabul etmiyor musunuz? O çok önemliydi ya.
Telefonu kapattırıyoruz.
Peki. Peki.
Kapalı olarak veriyoruz.
Sadece telefon mu aldı?
Kime verelim?
Yok, bir şeyler daha çıkardı.
Ha, bu stres telefon içinse çünkü üzüleceğim.
Bir kere yani şurada bakar mısın, bavulları 3 tanesi üst üste koydu indirdi.
Süper. Süper. Ben arkadaşımı alkışlıyorum. Sizden de bir alkış istiyorum. Mükemmel.
<laughs>
Gerçekten.
Çok güzeldi.
Telefon kaderimizde yokmuş herif çünkü ayağıma dolandı yani.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Ayağına dolandı bir de bak.
Yok yok, biz onu sayıyoruz.
Evet.
Çünkü elinde tutuyordun asıl ünitesini.
Olmadı yani.
Ayağına dolanma deyimini yaşadın şu anda.
Ya işte kader herhalde artık yani.
Babanın ahını aldık. Boş ver.
<laughs>
Boş ver.
İçeriden çıkardıklarını söyleyeyim.
Yapacak bir şey yok.
Hiç görmedim ben.
Bir baskül, bir de ev telefonu, toplam değeri 105 lira.
Ben <laughs> Evrim'e gerçekten buradan teessüflerimi iletmek istiyorum. Bir dakika.
Neden?
Alkışları kesin.
Ne? <laughs> Neden?
Yani salata kurutucu çıkarıyor. Sonra baskül çıkarıyor. Biz pilates de yapıyoruz.
Ya
Bu şekilde ben mesajlarını gerçekten pek anlam veremedim şu anda.
anla artık.
Kilo mu verelim Evrimcim?
Anla.
Bunu mu istiyorsun?
<laughs>
Bir
Biraz
Yani artık zamanı geldi.
mesaj kaygısı var.
mesaj kaygısı var. Kırıyorsun ama olsun. Seni tebrik ediyorum. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Arkadaşımı çok tebrik ediyorum.
Ya gerçekten bu aşağıda koşturmak.
Harika. Dur, bir şeyler söylemeye çalışıyor ama ara verme.